Nasıl ya? Niye durup dururken vazgeçtin?
Ali durumlar belli. Hem maddi hem manevi sıkıntıdayız.
Sen para kısmını düşünme. Onu halledeceğim ben. Ya düşünüyorum da olmaz ki. Abimle, hatta yengem de tahliye olabilir. Yani bize bu kadar yaptıklarından sonra onlarla aynı evde mi oturacağız?
Ali'cim, bak bir de şöyle düşün. Eğer Faysal şantaj yapmasaydı zaten Safiye abla ve Cemal böyle bir şeye kalkışmayacaklardı. Zaten Safiye abla pişman oldu. Vicdan yaptı, itiraf etti her şeyi. Ya zaten biz birlikteyiz yine. Önemli olan bu.
Mavi, benim bilmediğim başka bir şey mi var?
Yok canım, ne olacak? Her şeyi anlattığım gibi işte. Yani bu zor zamanlarda onları yalnız bırakmak ne kadar doğru bilemedim. Arada annenle baban var sonuçta. Onlar için biraz daha sabredelim diyorum. Sonra güzel bir ev bakarız zaten.
İyi. Sen nasıl istersen.